Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte bir ve bir maçı atacağız dostlar. E biliyorsunuz sezon sıfırlandı. Yeni kiralık oyuncular falan aldım ama L C Henry falan almıştım. Henry'yi forvette çok beğeniyorum fakat M F'ye koyduğumda hiç etki alamadım, yani hiç fayda alamadım. Biraz momentum da yiyorum. Aynı zamanda mesela son maçta çok tilt oldum. Bakın üç sıfır yenildim mesela şu maçta. Eee Bu arkadaş da videoyu izliyorsa mesela gerçekten arkadaşlar sezon başında oyunu çirkinleştirmenize gerek yok ya. Hani, e, okey oynayın, sıkıntı yok. Hani biz de yeniliyoruz illaki. Ama sezon başında en azından size, e, tavsiyem oyundan zevk almanız. Çünkü zaten bir yere kadar gelebilirsiniz bunları yaparak. Bir gol atıp ne bileyim top çevirmek falan, yani sezon başı için çok gereksiz şeyler. Oyunu zevk almak için oynamanızı tavsiye ederim. Tabii ki herkesin oyun tarzına saygım var yine de. Sadece bu benim ufak bir tavsiyem. E, siz de lütfen videoya geçmeden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. E, çok söylüyordunuz bir ve bir, e, videosu daha fazla gelsin falan diye. E, gerçekten çok yoğundum. Kendi hesabımda çok az oynayabildim bu sezon bir ve bir. Dolayısıyla, e, zaten son günlerde Süper Şampiyon'a falan çıktım bu sezon. E, kamerayı da biraz küçülttüm oyunu daha iyi görmeniz açısından, e, maç videosu bir ve bir videosu olacağı için. E, normal sohbet videolarında falan tekrar büyütürüz. Bakalım rakibimiz gelsin. E, bu sefer, e, ne olursa olsun, yani biliyorsunuz sizi de çok uyarmama rağmen, e, sezon başı olmasından dolayı o davranışa gerçekten ben de sinir oldum açıkçası. Hani ben de biraz sinirlendim. E, bu maç ne olursa olsun rakibim nasıl oynarsa oynasın tam konsantre odaklı oynayacağım. Umarım güzel bir maç çıkartabiliriz. Bakalım nasıl bir maç olacak rakibimizin kadrosu. Rafinha, Rudiger, Varane. Rudiger, Varane gibi iki tane hızlı stoperle oynuyor. İleri hattı fena değil. Fazla bilindik oyunculardan oluşmuyor. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor.
Maçın hakemi düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz doksan dakika başladı.
Ses biraz fazla bu arada. Oyun bir duraksarsa biraz azaltacağım.
Harry Kane. İyi geldi. Şut şansı doğabilir. Pavard.
Çok güzel. Al böyle aldık şimdi.
Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir.
Bu seride biliyorsunuz fazla konuşmak yerine biraz daha oynanıştan, ee, bir şeyler almanız gerektiğini düşünüyorum.
Neymar. Aubameyang. Messi.
Onun için daha fazla takip ederek neler yaptığımı tabii ki açıklayacağım bazen.
Aubameyang.
Daha iyi verim alabilirsiniz. Plasiye vurdum mu?
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
Bir şut daha derken bir dakika durdurabilir miyiz? Durdurduk. Birazcık sesi azaltayım arkadaşlar. Beni daha iyi duyabilmeniz açısından. Tamamdır.
Evet.
Alba.
Yerleştirme maçımızın üçüncüsü, yani son maçımız. Bakalım nasıl bir maç çıkacak ortaya.
Aubameyang.
Petit bıraktı. Aubameyang.
Baskıya rağmen topu iyi kontrol ediyor.
Henry'i bırakıp L C Henry'i Aubameyang'ı geri aldım. Ondan çok memnunum derken Ronaldo ile golü bulduk.
Şutunu çekti ve gol! Top ağlarla buluşuyor. Harika bir plase. Tam da kendisinden beklenecek bir vuruştu işte.
Güzel bir golle bir sıfır öne geçmeyi başardık.
Vuruşun gol olacağını topa vurmaya hazırlanırken anladım resmen. Her zaman görmesek de onun imzasını taşıyan bir vuruş.
Ronaldo'nun golüyle. Arkadaşlar gerçekten kadroyu tanımak çok önemli diyorum ya. Bakın L C Henry'i ben çok beğenirim. iki ve ikide falan da oynadım. Fakat gerçekten şeyde, e, M F'de mesela hiç olmuyormuş.
Matteo Guendouzi.
İyi ki alıp denemişim ben çünkü Henry almayı düşünüyordum M F için.
Guendouzi.
Yok olmuyor ya.
Tielemans.
Aubameyang kadar gerçekten verim alamıyorum.
Bir orta geliyor.
Ki aralarında bayağı da rating farkı var derken
O kurtardı. Karim Benzema golü atıyor.
neyse sinirlenmeyeceğim arkadaşlar. Bugün çok başıma geldi.
Topun ağlara gidişi tekrar ekrana geliyor.
Yani gerçekten böyle top önünde kalıyor yani adamların.
Savunmada hata var biraz ama golü atan oyuncu da tam yerinde beklemiş.
O kafa golü girse mesela sıkıntı yoktu.
Gelen topu da kaleye yollamasını bildi.
<laughs> Sinirlenmezdim ama yani o kafa golü kalecinin ne bileyim bacağının altına sıkışıp adamın önünde altın tepside gol verdik.
Skora denge geldi. bir bir.
Neyse sıkıntı yok.
Topu kalecisine yolladı.
Güzel geçtik fakat rakip son anda araya girdi. Bu arada Neymar'la tekrar almayı başardık.
Bir pas.
Tekrar Neymar'ı Messi'den geçiremedim.
Top geçmiyor.
Vidal Messi'ye doğru.
Top geliyor.
Messi'den orta.
Gelen topu yumrukla çıkarmayı tercih etti.
Evet çok dar açıydı. Bu kadar dar açıdan orta açmak pek doğru değil açıkçası. Kaleciye gideceğini biliyorsunuz. Ben biraz da top dışarı çıkmasın diye attım. Ee, rakip de bu arada fazla kontra oynayan bir rakip.
Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler.
İyi çıkıyor. Onun da hızlı hücumlarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Arkadaşına pas atabilir. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Neymar da Silva.
Oo, evet kötü yerde kaptırdık.
Rafinha. Topun altına çok güzel girdi.
Şimdi bir pas. Alba ile araya girdik. Ondan işte hızlı çıkmak istedim fakat yine kafayı onlar vurdu.
Harry Kane.
Şu an top onlarda biraz daha kalmaya başladı bu dakikalarda.
Luis Ronaldo.
Ronaldo, şimdi Messi, Aubameyang'ı bekledim biraz ara pas için. Fakat kaçmadı.
Yuri Tielemans. Topla birlikte ilerliyor.
Şimdi tekrar Aubameyang'ın önüne.
Şut şansı.
Evet paslar falan biraz geçmiyor arkadaşlar ya. Bugün momentum yiyorum.
Martinelli. Harry Kane.
Ama işte momentum yiyorum diye de yenileceğiz diye bir şey yok. Elimizden gelenin en iyisini yapmamız lazım.
Rafinha. Aralarında paslaştılar.
Bravo Todibo. Şöyle atsam. Yine atamadım ya.
Kafayla indirdi.
Gerçekten hiçbir pasım geçmiyor arkadaşlar şu an.
Matteo Guendouzi. Pas koordinasyonu harika.
Bu baskıyı kırmamız gerekiyor.
Rakip topu zor görüyor. Hakem avantaja bırakıyor. Orta şansı olabilir.
Nasıl kırarız? Bir golle kırarız.
Ve top kalecide kaldı.
Hemen bir gol atmamız gerekiyor. Aslında rakip ileride. Yani hızlı çıkarsak tehlikeli olabilecek pozisyonlar yakalayabiliriz.
Rüdiger.
Evet, çok güzel. Çok iyi bir yerde aldık topu. Aubameyang Messi'ye bıraktı. Vidal'le Vidal bir plase.
Şutunu atıyor. Şut geldi ama direkt kalecinin üzerine.
Ben en alta basmama rağmen direkt kalecinin üstüne vurdu Vidal.
Şimdi kanada yöneldi.
Sorun yok. Şut da atamıyorsak başka türlü atacağız.
Aubameyang.
Şuradan yazması yok mu derken rakip yine araya girmeyi başardı.
Guendouzi. Harry Kane. Hamlesini yaptı ve topu kaptı.
Evet, ilk yarı sona erdi. Açıkçası onun daha üstün oynadığı bir maçtı.
İlk kırk beş dakika.
İlk yarı itibariyle.
Old Trafford'da ikinci yarı başlıyor.
Bakalım ikinci yarı bizlere neler gösterecek.
Manu Petit. Aubameyang.
Biraz daha paslarla gelmeye çalışacağım bakalım. Rakip dikkati dağılıp bize boşluk verebilecek mi?
Arturo Vidal.
Evet.
Aubameyang.
Şimdi Aubameyang dönerek kötü şut.
Maçta durum berabere. Öne geçmek için saldırıyorlar. Ancak istedikleri golü henüz bulamadılar.
Oyuncu değişikliklerimi kullanacağım.
Harry Kane. Rafinha. Karim Benzema.
Ya gerçekten aslında bekleri de çıkıyor yani. Çok riskli bir taktiği var ama işte biz de hızlı çıkarken sürekli top kaptırıyoruz anlamadığım şekilde.
Ortayı yaptı ama savunma izin vermedi. Sert bir müdahale. Hakem kartına başvurabilir.
Durduralım bakalım ya. Şöyle bir, bir değişiklikler yapalım.
Evet, faulü yapan oyuncu sarı kart görüyor.
Çok doğru bir karar. Yanlış bir müdahale var rakibe.
Henry'yi alalım forvete. Şuraya da Brad White alacağım yeni transfer. Bakalım. Brad White'ı yedek için aldım. Henüz fazla yorum yapamıyorum. Fazla oynamadım. Daha hatta ilk kez oyun alıyorum. Bu maçta sizler de Barcelona kadrosu olanlar yedek için düşünülür mü diye fikir sahibi olabilirsiniz.
Jordi Alba. Jean-Clair Todibo.
Ne yapıyorsun ya Peters?
Henry. Rakibini geride bıraktı.
Güzel paslarla çıktık.
Pas. Bir şut denemesi. Şut şansı tanımadı.
Vur artık ya.
Top ceza sahasında.
Adam yani yüz dokuz değerinde emekleyerek vuruyor arkadaşlar ya.
Tehlikeli pozisyon olabilir.
Gerçekten hani bugün momentumla ilgili sıkıntım var ama dediğim gibi yani momentum olduğunda da arkadaşlar maçlar kazanmayı bilmemiz lazım.
Harry Kane. Martinelli. İyi geldi. Şut şansı doğabilir.
Dolayısıyla yani çok da yapacak bir şey yok.
Ortasını da yaptı.
Evet. Şimdi Messi'ye çok güzel pozisyon yakaladık. Ama ona yetişmesin ya. Yani
Hava.
Evet arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz yani yapacak bir şey yok. Bir maçta momentumunuzun olduğunu da yani momentum yediğinizi de en iyi forvetlerinizin orta sahaya çok fazla yakın olmasından anlayabilirsiniz.
Gabriel Martinelli. Guendouzi.
Hücum hattından geri gelirler sürekli.
Bir orta.
Koşu yapmazlar. Oradan net anlayabilirsiniz.
Kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı. Ceza sahası kalabalık.
Yani dediğim gibi şu an kontrata buluyoruz, kontratak buluyoruz.
Gol için bu köşe vuruşu iyi bir fırsat.
Ee, yani yakaladığımız pozisyonlar oluyor ama sürekli biraz önce gördüğünüz gibi Messi'ye yani o mesafeden yetişince adam pek de benim yapacağım bir şey kalmıyor açıkçası.
Orta için iyi fırsat. Yerinde bir müdahaleyle aldı topu.
Şimdi Braithwaite'ın önüne attık bakalım.
Braithwaite.
O da yeni geldi.
Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir.
Güzel hareketlerle geçtik. Yine topu geçiremedik ve bu sefer rakibimizin hata başlıyor.
Tielemans.
Alba'yla sen atma ben atarım dedim adamın önüne.
Guendouzi. Kaleci tek hamlede yakalıyor.
Şimdi çıkmamız lazım hızlı bir şekilde. O ne ya?
Kafayla güzel kontrol.
Yani koş. Helal.
Thierry Henry.
Hadi attın onu. İşte bu kadar.
Gol! Takımın öne geçiren golü hanesine yazdırdı.
Sabır yani. Sabırla bir şeyler oluyor illaki.
Top tekniği harika. Topu ağlara gönderiyor.
Çok zor bir gol attı Murat. Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu ağlarla buluşturdu.
Rakip oyunu durdurdu. üç maçtır gerçekten e, sağlam bir momentum yiyorum. Bilmiyorum nedenini.
Taraftarlar takımlarının kendi
Substitution taking place.
Ama ona
sahasında
Going on the field
rağmen
kazanıyor olmasının coşkusunu
is number seventeen.
sinirleniyorum. Yani
yaşıyor.
Goal for
sinirlenmiyor değil mi? Ben de sizin gibi
Ev sahibi ekibin
Barcelona in the eightieth
sinirleniyorum.
taraftardan aldığı bu
minute,
Hani
destekle galibiyeti koruması
number twelve.
o anlattığım arkadaşlar beni daha iyi anlarlar
lazım.
Şimdi maçta skor iki bir.
şimdi ama elinizden geleni yapacaksınız yani. Bırakmayacaksınız yiyorum momentumu diye. Bak mesela müdahaleye bastım.
Şimdi gol şansı. Şutu kesti ve top onda kaldı.
Hiç müdahale bile etmedi.
Şimdi tehlikeli olabilir.
Adamlarımı şu an öldürüyor reis.
Sane. Pozisyonu iyi okudu.
Ya çık şuradan ya. Bir sakin oyna.
Atağı tam zamanında kesti.
Baksana pas geçmiyor. Ha. Oyna şimdi.
Thierry Henry.
Tekrar Ronaldo. Tek ya.
Düdükle beraber serbest vuruş kararı geldi.
Yıktı Henry'i. Yani adım adım gitmeniz lazım bu momentum varken. Adım adım paslarla gideceksiniz. Hiç şey yapmadan, acele etmeden, sabırla.
Jordi Alba.
Neyse mükemmel geçti.
Şut! Topun geçmesine izin vermiyor.
The fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Artık uzatma dakikaları. Biz yine de oyunumuzu oynuyoruz.
Leroy Sané.
Hani oyunu çirkinleştirmeye gerek yok.
Matteo Guendouzi.
Offside sanırım.
Muriel offside'e yakalanıyor.
Aynen.
Muhtemelen bitirecektir hakem artık.
Nelson Semedo.
Aynen bitirdi arkadaşlar. Yani, e, şöyle bu maçı atacağım. Niye atacağım? Çünkü çok iyi, hani her zaman bizim farklı falan kazandığımız maçlar olmuyor. E, momentum bizim de yediğimiz oluyor. Bunu görmeniz için bakın yüz dokuzluk oyuncularımdan koşu alamadım. Yani gerçekten adım adım gitmeye çalıştım sürekli pas, paslarla. Diğer maçları görseniz zaten, e, dediğimi daha da iyi anlardınız. Böyle anlarda da bir türlü kazanmayı bilmek gerekiyor. seksene kadar sabrettim. Adam benden çok daha üstün oynadı. E, rakibimi küçümsemiyorum. Tabii ki o da çok iyi bir oyuncu olduğundan eminim. Herkesin oyun tarzı farklıdır. E, o benden çok daha üstün oynadı açıkçası bu istatistiklere bile bakmadan. E, fakat sonra sekseninci dakikada bir kontratakka sabırla golü bulmayı başardık. E, siz de lütfen videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem momentum yiyorum beni anlamıyorsun diyen arkadaşlar için de bir örnek teşkil etmiş olur diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın.